Amık mod mu? <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber harika bir mod inceleyeceğiz. Yine Euro Truck Simulator oynayacağız ve karşınızda arkadaşlar Ural 43202 kod ismiyle harika bir tır, harika bir araç, eski bir araç. Maksimum hızda 900 km ve 900 90 km ve 300 litre yakıt kapasitesine sahip kendisi. Bir Rus arabası, bir eski klasik, eski legend diyelim. Legendalardan. <laughs> Rusça Türkçe iyice birbirine girdi. Hemen arkadaşlar yapımcılar söylüyorum. İki arkadaş yapmışlar. Pathfinder ve Equalizer nickli arkadaşlar yapmışlar. Ellerine sağlık. Çok detaylı bir modifiyesi var. Hemen onları kısaca tanıtmak istiyorum size. Öncelikle Volvo galerisinden çıkıyor ve 1.2.1 sürümüyle oyunda çalışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi değişik değişik şeyler yapılabiliyor araca. Şurada bir winch gibi bir şey var abi. Yangın falan olursa ya da ağacı kesmek için, yukarılara çıkmak için ya da ağaçtan kediyi kurtarmak için. Kesmek çok yanlış örnek oldu. Evet, düzelteyim. Arkada da şöyle bir kutu var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Şurada malzemeler falan var. Şu düz olan, bu daha basık olan. Çünkü devamı var. Buraya geldiğinizde her değişen şeyle beraber arka şasi tarafı değişiyor abi, gördüğünüz gibi. Bunlar da düzeltilebiliyor falan. Uzatılabiliyor isterseniz. Kısa moduna gelirsek hemen en güzel abi ne? 330 beygir var sadece. Peki şuna göre değişiyor mu bu? Bakayım. Değişiyormuş. Gördüğünüz gibi artık 412 beygirlik bir güce sahip olduk. <clears throat> Şurada hemen 330 dersek kamaz standart zaten. Abi şu içeriye gel. Şu içeri gel abi. Klasiğe gel ya. Of, çok seviyorum bunun gibi tasarımları. Direksiyon değişiyor. Şurada bir şeyler. Abi orada mermi var. Shotgun mermisi lan o. Abo, şurada ne var? Abi o <laughs> Stalker diyor. Amık mod mu? <laughs> Amık modunu yapıyoruz. <laughs> Abi hiç güleceğim yoktu ya. Amık modu. <laughs> Vay, desene gel. Desene gel. <laughs> Amık modu nedir ya? Evet, şöyle renkler oynayabiliyoruz. Değişik değişik renkler var. Siz kafanıza göre takılabilirsiniz. Ben bir tanesini seçeyim. Şunun rengini değiştirsek aslında onu değiştireceğim. Şimdilik yeşille devam edelim. Yeşil tam kendi rengi gibi böyle tam olmuş abi. Şurada kendinin verdiği birkaç olay var. Onları seçebiliyoruz. Oha, bu kadar seçenek mi olur lan? Ne yaptınız siz? Aa, logolar. Abi bunu ilk defa yapıyorlar. Ben daha görmedim bunun gibisini. Ural. Ural güzeldir. Abi şu arka tekerler efsane ya. Değiştirmem. Değiştirmem. Hayır, geri gel. Abi şu klasiktir. Tamam, yeşilini yap aynen. Yeşil yeşil takılalım. Bu teker kısmına gelelim abi. Daha büyüğü var mı? Oo, wow, wow. Aslan aslan.
Abi bunu takarım ben her türlü. Büyük şasi seçtik çünkü. Şurada şu delikler abi, delikler var ya, bakın boşluk var orada. Bakın. Abi boşluk var. Ne güzel yapmışlar ya. Helal olsun gerçekten adamlara. Çok detaylı bir çalışma yapmışlar. Ön tarafı evet dersem. Evet, onlar gidecek diyor. Ön tarafta şöyle hayvan gibi bir şey ekleyebiliyoruz. Renklisi. Siyah. Oha, dişlim var. Ben dişliyi seçerim hacı. Hiç kimse kusura bakmasın yani. Dişli iyi gider. Yok. Buralar ama hiçbir şey yapmayayım. Siz uğraşırsınız. Merak edenler detaylı bir şekilde incelesin abi. Ben biliyorsunuz çok detayları sevmem. Karmaşa oluyor benim için. Zaman kaybı gibi bir şey. Oha. Ben bunu takmazsam. Abi ne yaptınız siz? Abi bu kadar bana da fazla gelmeye başladı. Abo. Adamlar bildiğin uçmuş abi. Adamlar kafayı yemiş ya. <laughs> Vallahi helal olsun abi. Ben bu kadar çalışanını görmedim daha. Bu kadar uğraşı gösteren, bu kadar emek harcayan bir mod daha görmedim galiba. Abi çok güzel ya. Bildiğin efsane. Aa şunlar, şu üçlü çok efsanedir. Bilirim. Bu kadar herhalde benim incelememden. Tabi dışarı çıkacağız şimdi. Arabayı kullanacağız. Abi şu dişler çok iyi oldu. Hemen çıkmak istiyorum. Onayla aracımı. Ver aracımı ver. Satın al. <clears throat> Bu arada modu yaptıktan sonra arkadaşlar oyunu ben alt tab yaptıktan sonra düzeldi. Sizde de belki öyle ufak tefek hatalar olursa haberiniz olsun yani. Alt tab yapıp düzeltmeniz gerekecek. Hangi garaja? Lüblin'e mi gidelim? Krakow. Abi şu bir alt mı? Ne nasıl bir ismi var onun? Hazır mıyız? Sesi dinleyelim abi. Şöyle dikkat. Abi ya. <laughs> Bir dakika. Hemen bir şey göstereceğim. Bir detay dikkatinizi çekmek istiyorum. İçeride de birkaç bir şey ekledim. Radyo, GPS ve önde silah var abi. Tabancayı görüyor musunuz? Abi tabanca duruyor ön tarafta. Şurada zaten bizim Stalker modu var. <laughs> Amık modu. Stalker amık modu var. <laughs> Bizim shotgun'ımız duruyor. Ses çok güzel. Of, ben sana bittim. Abi çok iyi ya. Dışarıda arka tarafın şurası önde bir çıkıntılı bir şey vardı. Onu yapamadım ikinci kezde. Neden olmadı anlamadım. Oyundan attı yani. Modda sıkıntılar var. Oyundan atıyor kendisi. O yüzden size de dikkatli olun derim. Ancak bunu kurabildim. O yüzden de çok uğraşmak istemedim. Geri vitesi çok yavaş. Zaten maksimum hızı da çok yavaş da. Abi şuna bak ya, hayvan hayvan. Kaç vites bu?
3'e alalım. 4. Bu arada bu oyunda 900 derece yapmam lazım. Direksiyon şu an 450 olduğu için birazcık şaştı abi direksiyon kalibrasyonu. Zaten az çok şaşmıştı da. 6 ve üstü diyor. Bir deneyelim abi. Bir sonraki olayda var mıymış? Devam. 7 de var. 8 diyor. Şuradan. Abi frenler güzel. Zaten çok hızlanamıyoruz da. 30 kilometredeyiz. 7. vites. Işıklar. Abi yemyeşil ya. Atmosfer çok güzel şu anda. Dur sesi dinleyelim. Kornası çok olmamış sanki ya. Ama bir yankı var kornada. O hoş olmuş. Böyle güçlü olduğunu anlatan bir yankı var. Şöyle soldan çıksak bir şey var mı? Yokmuş. Yol kapalı soldan. O yüzden düz gideceğim. Hadi hızlan hızlan. Sese bak ya. Helal oğlum sana. Yük alma olayını da deneyeceğim. Kesinlikle alabiliyoruz tabii ki de yükü. Ama ben bunu toza toprağa sokmak istiyorum. O yüzden şehirden birazcık merkezi bir yerden uzaklaşacağım. Kesinlikle bu tarz arabalar toz toprakta denenir abi. Şöyle oh mis gibi camımızda yıkasınlar. Islık ıslık çalıyor sanki. Ağır bir araba. Araba detayını çok merak ediyorum. Kaç ton falan olduğunu yazsalar keşke, çok güzel olurmuş. 100 kilometreyi gördü abi. 90'dı maksimum hani. Öyle yazıyordu mod kısmında. Ama gayet kaçıyoruz şu anda. Uçuyoruz kaçıyoruz. Sıkıntı yok. Zenginim ben. Ver cezayı. Ver. Para senin köpeğin olsun oğlum. Devam edelim. Korna çok daha güçlü olabilirdi ya. Kornada birazcık böyle şey oldum ya. Keşke biraz daha iyi olsaymış dediğim tek noktası varsa o da kornası. Onun dışında arabam şekil. Önümden çekil abi. Yani önüme geleni ezer geçerim ben. Öyleyim şu anda çünkü. Kimse benim karşımda duramaz yani kesinlikle. Ne tır ne araba ne insan ne başka bir şey. <clears throat> Uzunlar yaktık. Yukarıdakiler de yanıyor mu acaba uzunlarda? Şöyle bir düz yola geçeyim. Evet yukarı. Abi ışıklar ne güzel lan. Önden ne kadar yakışıklısın abi sen. Aa diyor. Dişler efsane. Hop kaza. Ancak ben deviririm. Devirmediğim bir araba kalmaz abi. Böyle bir huyum vardır benim. Devirmediğim bir araba kalmaz. Ah be, ah be. Şimdi seni yol desteği götüreceğiz. Bayağı bir hasar aldı bu arada. Ağır olduğu için kendi altında kaldı diyelim. <laughs> Böyle bir tabir oluyor çünkü bu araca. Hemen çayıra çimene dalmak istiyorum. Ha bu arada renklerini görecektim. İyi oldu buraya gelmemiz. Bir dakika, ne tür renkler var? Equalizer. Aa, kendileri de böyle bir renk yapmışlar.
Vay be. Şu mavi ben. Of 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 of. Bu araba bir efsane abi. Bu mod bir efsane kesinlikle. Vay anasını ya. Abi insanlar neler yapıyor ya. Kahverengi klasik olsun dedim ama neyse böyle kalsın abi. Bu renkte iyi kötü sayılmaz şimdi. Güzel, sakin ol, sakin ol adam. Evet, ıslık çalamıyorum. Böyle bir eksiğim vardır benim. Eksik denilmez de gerçi onu. Yani ıslık çalamıyorum işte, böyle bir şey. Evet, sesi bile yapmışlar. Abi ben İngiltere'de miyim acaba? İngiltere'de misin sen Azat? 8 ve üstü yazıyor. Sesini çok sevdim ama. <laughs> Araba yapıyor zaten, seninki fazla falan değil. Deyin onu, deyin. Şuradan giriyorum ben. Merhaba. Ey merhaba. Abi şaşırdım ben. Dilim sürçtü. Aa, ışıklar. Işıklar yak abi. Bak bak, göstergeler çalışıyor orada. Orada altta şeyler de çalışıyor, rıçaklar. Tut. Ulan önüme gelene sıkarım. Tabancam var. Dikkatli olun. Ben çok tehlikeliyim şu anda. Kimse bana yanaşmasın. Benim kadar tehlikeli birisi yok bugün. Direkt 8 ve üstü yazıyor. Abi dal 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 dal. Boşluk buldun mu gömeceksin. Bu arabanın yeri burası. Evet, araba evine dönmüş kadar mutlu oldu şu an ve gidemiyor mutluluktan. Hiç mi gitmeyecek bu? Bir deneyelim. Böyle bir şey imkansız abicim, sen nasıl gitmezsin? Bu yollar senin anandır. Bu yollar senin babandır. Bu yollar doğurdu lan seni. Sen nasıl gitmem dersin ya? Nasıl sen hayır diyebilirsin? Abi çok değişik vites sistem varmış. Şimdi anladım. Yukarılar 1, 2, 3, aşağısı 1 üstü, 2 üstü, 3 üstü. Öyle gidiyormuş. Ne? <laughs> Belli bile olmadı ya, çarptı. Hadi. Hadi. 2. Yok, gidemiyoruz abi ya. Niye gidemiyoruz biz buralara? Allah Allah. Bu kötü oldu birazcık. Neyse o zaman biz yola girelim. Birazcık şöyle yolda devam edelim. Zaten birazdan artık bitiriyorum videoyu. Siz kesinlikle abi oynayıp yük alın bunda. Çok merak ettim yük modunu. Ben yükle zaman kaybedemeyeceğim.
Çünkü çok eğleniyorum. Hiç tadını kaçırmak istemiyorum. Araç zaten ağır. Yük alsak daha da ağırlaşacak. O yüzden gerek yok yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 var. 9, 10 falan yok herhalde. Üstü yoktur. Zaten maksimum hızı olarak 120 kilometre göstermekte. Yani 120'yi biz 110 kadarını falan gördük. Onun üstüne de gerek yok abi. Allah bereket versin. Değil mi? Değil mi kardeşlerim? Yağmur yok, ben şeyler çalıştırıyorum. Yağmurluklar. Ha, daha hızlı çalıştı. Bir dakika lan. Tamam, kapan. Çekil oğlum, çekil. Vallahi koparırım bir yerinizi. Havan kime lan Berso? Döndüreyim mi seni terso? <laughs> Düz gidiyor şu anda. Benzin de acayip yiyordur yalnız bu var ya. Maksimum vites 8 üstü 113 kilometreyi görüyor şu an. 115, 116. Yani gösterildiğini veriyor abi araba yani. Hak ediyor şimdi yani. Böyle ilgiyi hak ediyor tabi. Hop, dönmeler sakat. Her an kaza yapmak için müsait durumdayız. Evet abi, şu şeyler sesi acayip ya. Duygulandım şu anda. Ben çünkü zili kullanmıştım. Modelini hatırlamıyorum. Mavi zil. Bilecekler vardır. Herkes bilmez abi. Türkiye'de bilmezler de Rusça ismini söylüyorum çünkü. O da bir Rus tırıydı. Zili kullandım abi. Sesler aynı bunların gibi. Hepsi zaten aynı yerden çıktığı için. Anaları aynı olduğu için. <laughs> Bak bak 120'ye gidiyor. O aracı kullanmıştım ben defalarca hem de. Çünkü eniştemde vardı. Köyde kendisi. Bayağı gidiyorduk, yardım ediyorduk falan. Şeyle uğraşıyor abi. Ekim, biçim falan işte. Ne deniyor onu? Köy taraflarında. Unuttum abi onu. İşte siz anladınız. Soğan falan işte her şeyler yapıyorlar. Biz de yardım ettik falan. Pirinç ektiğimiz olmuştu. Sulu sulu böyle ayağa girip. Bayağı güzeldi yani o günler. Değişik günlerdi. Evet. Öyle anılarım kabardı şu anda. Bayağı kullandığımı biliyorum. Oradan duygulandım birazcık. 120 kilometreyi de rahat bir şekilde görüyor göreceğiniz üzere. Göreceğiniz üzere. <laughs> Daha üstü var mı? Yok. 8 ve üstü yazıyor. Daha üstü yokmuş abi. Abi sen önüme girdin yalnız. Ben seni belli bile olmuyor abi. Dokunduğumuz hiç belli olmadı direksiyonu. Acayip iyi ya. Çekilin. Çekilin. 127 kilometre ile gidiyoruz şu anda. Hız gösterge sapıttı aşağıdaki. 120'yi bile göstermiyor. Aydınlat önümü. Tam bir av arabası ya bu bildiğin. Ava çıkacaksın arkadaşlarınla beraber. Zaten shotgun'ı falan da kapmışlar. Bu adamların niyeti iyi değil. <laughs> Şöyle yapsam 3'e gidiyor. Tamam, haklısın. Benim hatam. Şuradan dalıyorum abi ben. Bak kapatıyorlar. İlla ki yolunuzu kapatırız abi diyor. Evet dur dur.
Şimdi tekrar bir ateşleyelim seni. Mükemmel, mükemmel abi. Bu ses var ya, hiçbir şey değişmemiş şu sesi. <laughs> Oo, tabii bizim eniştenin zilinde böyle hep içeriden şey yapmıyordu abi. Motor çalışmıyordu bazen. Özellikle kışın alttan böyle ısıtırlardı. Gece boyunca yakarlardı öyle tüple beraber. Çünkü donuyordu. Antifriz falan olayları yok tabii o araçlarda. Olsa da çok işe yaramadığından dolayı. Sonra sabah hemen kalkıyorsun abi köyde tabii 6'da falan uyanıyorsun. Hadi gidelim, hemen yapmamız gereken işler var derken tırı tabii çalıştırmamız gerekiyor. Enişte geçiyor direksiyon başına ya da eniştenin oğlu, genelde enişte sonradan geliyordu. Yani bizim kuzen mi oluyor artık, kuzen deniyor herhalde. O direksiyona geçiyordu, ben de öne geçiyordum. O demiri vardır şöyle. Şöyle bir şekli vardır demirin, biliyorsunuzdur. Sokuyorsun abi, manuel olarak çalıştırman lazım. Güçlü bir şekilde <laughs> çevirince araba çalışıyordu falan, çok iyiydi. Yani cidden anılarımı kabartan bir araç oldu. Teşekkür ediyorum yapımcılarına gerçekten. Tam kalbimden şuradan teşekkür ediyorum. Adamsınız abi. Beni anlamıyor olsanız dahi neyse abi. Bu modu kesinlikle siz de deneyin. Herkese tavsiye ediyorum. Bu sesi acayip. Tır acayip görünüyor. Çok şekil bir araba. Bakın abi, renkler falan çok emek harcanmış bir araç. Gerçekten üzerinde bayağı bir oturmuşlar. O açıdan çok sevdim arabayı. Bu kadar abi. Çok çok konuştum biliyorum ama çenem düştü bugün nedense de. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı ve kanalımıza yeniyseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bir sonraki arka videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.